Merhaba dostlar, yeni bir video. Ürünümüz Husqvarna'nın bir nokta bir H P'lik yan tip çalı tırpanı diyelim. İkinci el satın aldım. Temizliğini yaptım. Kontrol amaçlı çalıştırıyorum. Sizler de görün diye kısa bir video çekmek istedim. Şöyle etraflıca göstereyim önce. Bu yüz yirmi sekiz R modeli. Amerikan üretimi. Husqvarna fazla farklı ülkelerde de üretim yapıyor. bir nokta bir H P'lik bir motor gücü var. Onun için çalı tırpanı dedim. beş kilogramda ağırlığı var. Çok hafif bir ürün. Aparatlarını takmadım, deneme yapmak için video çektiğimizden. Bir çalıştıralım. Rolantide çalışması bu şekilde. Biraz gaz verelim. Evet, çalışması da bu şekilde. Fazla uzun uzadıya çalıştırmıyorum. Bir süre böyle çalıştıracağım videodan sonra. Sonrasında sanırım videosunu yükleriz YouTube'a. Satışa koyarız. Öyle satılır gider bu da. Stop etmesi de bu şekilde. Böyle küçük bahçe makineleri, elektrikli el aletleri ağırlık. Çünkü hani, e, bu tip ürünlerin tamircisi değilim. Elektrikçi, elektrikli el aletleriyle uğraşıyorum ağırlıklı olarak. Meraklısı olan varsa kanalı takip etmesini öneririm. Sorusu olan varsa yorumlar kısmına yazsın. Tek parça video çekiyorum. Dilim sürçebilir. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın.